Fiziksel, zihinsel ve ruhsal olarak tam olarak duyarlılık ve farkındalık sağlayan en önemli eğitimlerden bir tanesi oldu hayatım boyunca. Çünkü yaklaşık 17-18 yıldır iş hayatı içerisinde hani onlarca, yüzlerce belki de hani eğitim almamıza rağmen her birimizin, bu benim aldığım en büyük eğitim. Bunun için öncelikle teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Onun dışındaki tüm eğitimler, evet hepsi üstüne konulan ve üzerine yapıştırdığımız ve dolduran şeylerdi ama dediğim gibi tat almak en önemlisi buymuş. Hayattan tat aldığımız her yer, her şey o bir üzüm çekirdeğiyle başladı benim için. Yani üzüm tanesiyle başladı. Onun dışında şu anda her an dediğimiz anda kalma tam olarak bunu fark ettirdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hepinize
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
güzel yorumlarınız için.